Merhaba arkadaşlar. Bugün ben babamın sevgili günü bir hediye aldım. Açacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, Adasu babasına erkenden sevgililer günü hediyesi seçti. Ne olmuş? Aa, aç bakalım hadi. Erkenden hediye almak istedi babasına. Erkenden hediyelerini aldık.
Şimdi açtım.
Ama daha başka hediyeler de aldı. Kendi seçti.
Ben sana da almışlar. Bak.
Bana da mı aldın?
Aa, almışlar. Abisi gibi bakalım. Arkadaşlar ben babamı çok beğendim, aldım. İşine başka yok. Açalım. Bakalım nerede? Bu neymiş?
Onda bir şey yok anneciğim, o faturası.
Baktım gelmiş. Şimdi alalım bakalım. Neler var. Şimdi, ha, şimdi doğru. Yapıştırmış oluyor.
Yapıştırmışlar mı?
Yapıştırmış.
Anladım.
Yapıştırmış.
Açabilirsin istersen. Aç biz bir bakalım. Sevgililer gününde de babana verirsin, olur mu?
Ne? Açık baba. Çok güzel, çok güzel hediye.
Çok güzel hediyeler seçmişsin kızım.
Evet anne. Sana da alırım zaten de. Sana bir sürü alırım, babama da alırım. Kumbaramdakileri sen iPhone alırım.
iPhone mu alacaksın bana?
He,
Ben iPhone istemiyorum.
yanında elbise de alırım.
Teşekkür ederim. Öbürünü de aç bakalım. Ters verdim, ben sana yardımcı olayım.
Elbise mi var? Bakalım.
Evet arkadaşlar, Adasu babasına tişörtler seçti.
<laughs> Şunlar. Açalım bakalım neymiş.
Aç bakalım o neymiş?
O da uçtu. Fatura da uçtu.
Faturası da mı uçtu?
Evet, uçtu gitti. Aç anne.
Çamaşırlar gibi Adasu çamaşırları ters açıyor. Çamaşırları da ters katlıyor genelde. Bence babam bayılacak. Ben çok beğendim. Öbür hediyeleri gelince onları da açarız.
Ben de beğendim.
Şimdi arkadaşlarına görüşürüz de.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Like atmayı da unutmayın şuradan. Bay bay. Bay bay.